Bu yaptığımız işte de doğaya olan saygımızı bir kez daha Antalya Organize Sanayi Bölgesi olarak göstermiş oluyoruz. Solar Çamur Kurutma Tesisimiz 2015 yılında aktif hale gelmiş bir tesisimizdir. Burada 5 yıl içerisinde 2650 ton atık çamuru çimento fabrikalarına göndermek suretiyle doğaya olan saygımızı bir organize sanayi bölgesi olarak biraz önce de söylediğim gibi göstermiş olduk. Buradan çıkan atıklar su içerdiği için çok büyük bir hacim kaplamaktadır. Dolayısıyla bu kurutma tesisiyle hem bu hacimden hem de bertaraf edilmesi gereken çok sakıncalı ürünlerden Antalya Organize Sanayi Bölgesi olarak ve Antalya olarak özellikle kurtulmuş oluyoruz. Bu kurutma tesisimizde önce susuzlaştırmayla %40-45 oranında, daha sonra da çamur kurutma tesisimizle hem solar kurutma tesisimizde, solar işlemediği zaman yerden ısıtmayla doğalgazla ısıtmak ve bunu pelet haline dönüştürmek suretiyle bu atık çamurunun %95 oranında kurtulmuş oluyoruz. Aslında %100'dür. Kalanı da bir sonraki sefer kurutma şeklinde gerçekleştiriliyor ve bunları da pelet haline getirmek suretiyle çimento fabrikalarına gönderiyoruz ve böylece de atığı bertaraf etmiş oluyoruz. Eğer bunu yapmasaydık, bu yatırımı yapmasaydık yaklaşık 1 milyon euro değerinde bir yatırım bu. 2015 yılında yapılmış olan bir yatırım ve kendisini 4 yılda amorti edecek bir yatırım. Yani bugün 5. yıla, hatta 6. yıla girdiğimizi düşünürsek aynı zamanda bizim bir sözümüz var. Parayı bumerang gibi yönetiyoruz diyoruz. Yani parayı o işe atıyoruz, sonra geri dönmesini sağlıyoruz ve sonra fayda maliyet başka bir işe atıyoruz ve tekrar geri dönmesini sağlıyoruz. İşte solar çamur kurutma tesisimiz de tam da buna hizmet etmekte. Yani bugün 6. yıla girmiş oluyoruz ve 4 yılda kendini amorti ederse 2 yıldır Antalya Organize Sanayi Bölgesi hem çamurunu bertaraf ediyor, hem bunu çimento fabrikalarına göndermek suretiyle yakıta dönüştürüyor, hem de bölgesindeki bu bertarafla doğaya saygısını gösteriyor. Aynı zamanda da bir karlılık sağlıyor. Bu da bizim katma değer anlayışımıza tam da uyuyor diye düşünüyorum. Sadece çamurumuzu kurutmakla kalmıyoruz. Arıtılmış suyu da deşarj ederek Antalya'daki ASAT dediğimiz hatta veriyoruz. Doğru suyu veriyoruz tabii. Bunların denetimleri sıkça yapılıyor ve bütün denetimlerden de olumlu olarak profesyonel arkadaşlarımız, işin başında olan arkadaşlarımızın itinasıyla son derece doğru şekilde gerçekleştiriliyor. Ve zaten Akdeniz Üniversitesi'nde yapmış olduğu bir programda yine çevre ödülü, birincilik ödülü almamız suretiyle bunu da taçlandırmış ve bu denetimleri de yerine getirdiğimizi orada görmüş oluyoruz.
Aynı zamanda bizim şöyle bir şiarımız da vardır. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Yerin altından su almıyoruz, yerin altına su vermiyoruz. Demek ki böyle bir ilişki yoksa kirlilik de yok demektir diye düşünüyorum. Bu da Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nin stratejisiyle ilgili size vereceğimiz çok önemli bir bilgidir.